Selam herkese. ÖSYM'nin çok sevdiği problem tarzı bir soru. 3-4-5 yayınlarının denemesinden. Soruyu okuyacağım. Okuduğum soruyu matematiksel olarak ifade edeceğim. Çünkü bu bir denklem sorusu. Sonra o aradaki ilişkiyi bulmaya çalışacağım. Soru şöyle diyor ki her bir katında bir daire bulunan bir apartmandaki dairelerin fiyatları zemin kattan yukarı doğru çıktıkça her bir katta eşit miktarda artmaktadır. Şimdi ben bunu şöyle ifade edeceğim. Zemin kattaki yani giriş kat diyelim ya da birinci kattaki daire fiyatına ne diyelim biz ona? Y lira olsun. Ardışık iki daire arasındaki fark hep eşit miktarda artacağı için ona da şöyle yazayım. Ardışık iki daire arasındaki fark ona da x lira diyelim. Şimdi <clears throat> diyor ki bu apartmanda 11. katta bulunan dairenin fiyatı ile 38. katta bulunan dairenin fiyatının toplamı K lira. Şimdi bunu ifade ediyorum. 11. katta bulunan dairenin fiyatı Y artı 10x'tir. Hani birinci kattaki Y liraydı. Oradan 11. kata kadar 10 aşama, 10 kat çıkmış olacağım. Onu ekledim. Neydi diğeri? 38. kattaki dairenin fiyatı da Y artı 37x'tir. Dolayısıyla bu ikisinin toplamı 2Y artı 47x'tir. Tamam. Devam ediyorum şimdi. Bu neye eşitti? K'ya eşitti. K dedik buna. 7. katta bulunan dairenin fiyatı ile 41. katta bulunan dairenin fiyatının toplamı L lira. 7. katta dairenin fiyatına Y artı 6x diyorum. 41. kattaki dairenin fiyatına Y artı 40x diyorum. Bunları topladım. 2Y artı 46x, bu da L'ye eşit. Birinci katta bulunan dairenin fiyatı ile 49. katta bulunan dairenin fiyatının toplamı M lira. Birinci katta bulunan dairenin fiyatına Y demiştik. 49. kattaki dairenin fiyatı Y artı 48x olacak. Toplarsak bu da 2Y artı 48x. Bunun da değeri ne olacak? M olacak. Buna göre K, L, M'yi sıralayalım. Şimdi hepsine 2Y olduğu için atalım. 47x, 46x, 48x. Dolayısıyla en küçük L'dir. Sonra K'dır. Sonra da M'dir. L, K, M yani D seçeneği doğrudur.